Herkese merhabalar. Ee, Bir video serisi yapmayı düşünüyorum. Ee, Bu video serisinin konusu da sağlıklı ilişkiler, sağlıklı evlilikler e, nasıl olmalıdır ve nasıl olmamalıdır temalı bir video serisi. Ee, Son dönemde böyle sosyal medyada çokça e, gördüğüm bir aslında yanlış bir algı var. İçinde bulunduğumuz ilişkide, romantik ilişkilerde sürekli mutlu hissetmeliyiz, iyi hissetmeliyiz e, ve eğer iyi hissetmiyorsak o ilişkide olmamalıyız, durmamalıyız gibi bir algı var. E, öncelikle bu tabii ki yanlış bir algı, ondan bahsetmek isterim bir uzman olarak. E, çünkü ilişkilerde aynen bir aslında ilişkilerde bir hayat paylaşıyoruz, evlilikte bir hayat paylaşıyoruz. Şöyle düşünebilirsiniz, e, bireysel yaşamınızda sürekli mutlu hissedebiliyor musunuz? Yani duygularınızın iniş çıkışlı olduğu, mutsuz hissettiğiniz, bazen keyifsiz hissettiğiniz e, dönemler illaki oluyordur. Herkesin oluyor. E, dolayısıyla ilişkileri de öyle yaşayan bir organizma gibi düşünebilirsiniz. Yani sürekli iyi ve mutlu hissetmek, bir ilişkinin sürekli iyi ve mutlu olması mümkün değil. Tabii burada tırnak içerisinde şundan bahsetmek istiyorum. Sıklıkla ve çoğunlukla çok büyük oranda bir ilişkide mutsuz hissediyorsak, iyi hissetmiyorsak evet orada bir soru işareti kafamızda oluşabilir. Belki bir uzmana danışabiliriz. Ama bir ilişkide en ufak bir sorunda, en ufak bir mutsuz hissetmede, en ufak bir tartışmada o ilişkiden çekip gitmek, eğer mutlu değilsem bu ilişkiyi bırakmalıyım gibi kararlar biraz acele ve yanlış kararlar olabilir. Önemli olan bir ilişkinin sağlıklı halde yürüyebilmesi için mutsuz olan anlarda da, sorunlu olan dönemlerde de iki eş olarak, iki çift partner olarak o sorunları beraber aşmaya niyetli olmaktır. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.